Evet. Pancarlar. Evet arkadaşlar, şu anda Kayabaşı bölgemizdeyiz. Şeker fabrikasının başındaki arkadaşlarımız dışarıdan pancar getireceğiz diye gayret gösterirken kendi sahalarımızdaki pancarlar çürümeye ve yanmaya başlamış. Dolayısıyla geçtiğimiz günlerde fabrikanın az kapasiteyle çalışmasının sebebi de bu çürük pancarların difüzyonda yarattığı sıkıntılar. Fabrikanın günlük işletme harcaması 750 milyar. İster 6000 ton işlesin, isterse 3000 ton, isterse 1000 ton. Günlük gideri 750 milyar civarında. Dolayısıyla bu basiretsiz yöneticiler dışarıdan pancar getirip dışarının çiftçisini zengin edelim derken Amasya çiftçisinin pancarını çürütüp fabrikayı da zarara uğratıyorlar. Biz görevde olsaydık teftiş müfettiş gelirdi. Ama bunları da biz millete şikayet etmiş olalım. Virüs zamanında seçim geçim işlerle uğraşacağınıza bölgelerdeki yatan yanan pancara bakın. Sayın Saatçı, buyurun. Şöyle bakarsanız şöyle beyaz görünen pancarların hepsi çürümüş pancarlardır. Sadece numune almış değiliz.